Aşure için toplanmış bulunmaktayız. Aşure e, sadece Aleviler için değil, Türkiye'deki bütün e, halklar için, Mezopotamya'daki, Orta Doğu'daki, hatta Ön Asya'daki bütün halklar için e, her birinin farklı anlamlara atfettikleri önemli bir gündür. Bugün de de Aleviler özellikle e, farklı e, renkler, farklı kokular, farklı e, cisimler, renkler de olsa bir araya gelip bir kazanda pişen e, bir çorbanın kendileri temsil ediyor. Biz bu şekilde yükleniyoruz. Aynı onun gibi biz toplum olarak da farklı dilde de konuşsak, farklı renklerde de olsak, kadın, erkek fark etmez, farklı kültürlerde olursak ama beraberce bir toplum içinde kardeşçe, sevgiye, saygıya dayalı, paylaşıma dayalı e, bir yaşam umudu bu simgesidir aşure. E, tıpkı aşure gibi biz de e, beraberce bunu e, yaşamayı başarabiliriz. Bugün de Aleviler arasında bu mesajı veriyorlar. Bunun için e, herkes evindeki lokmasını, elindekini katıyor ve orada herkesin az olan lokması birleşince daha çok oluyor. Çünkü toplumlar gibi biz zayıf da olsak, tek başına güçsüz de olsak ama bir araya geldiğimizde daha güçlü olabiliriz. Nazım Hikmet'in dediği gibi tek bir ağaç gibi tek başına ama bir orman gibi hür ve bağımsız şeklinde. Yani bizim aşureye yüklediğimiz anlam budur. Ama her halk, her toplum kendisine göre farklı yapar. Ee, Orta Doğu'da özellikle Şiilerde e, bunu işte on iki im, e, oruçları olarak, yani Kerbela'da e, Hüseyin'in e, Yezid tarafında şehit edilişinden sonra onu anmak amacıyla e, oruçlardan sonra yapılır. E, Kürt halkı farklı bir şekilde kutlar, Türkler farklı bir şekilde kutlar. Dediğim gibi önemli olan hepsinin temelinde birlik, beraberlik, paylaşımcı, eşitlikçi, sevgiye saygılı dayalı bir toplum yaratma umudu ve hayali var.
Çok güzel bir katılım olmuş. Ee, katılımla ilgili düşünceleriniz nelerdir? İşte
Ya te, evet, e, teşekkür ederim. Ya İngiltere Alevi Kültür Merkezi Cemevi'nin her yıl düzenlediği aşureye toplumumuz ciddi bir e, önem arz ediyor. Burada bir kap aşure almanın kendileri için manevi bir değeri olduğunu inanıyor. Onun için Londra dışında pek çok şehirde insanlar bugün için geliyorlar. Bir kap aşureyi alıp evindeki hastasına, yakınına götürüp onun da nasiplenmesini istiyorlar. O açıdan her yıl gittikçe daha da e, büyük bir katılımla doğuluyor. Örneğin her yıl mesela pişirdiğimiz aşure artıyor. Geçen sene yirmi beş kazan pişirmiştik büyük kazanlar. Bu yıl otuza çıkarmak zorunda kaldık. E, her şekilde bu şekilde devam ediyor ama tabii burada insanların ilgisi, alakası bizi de yaptığımız çalışmalar konusunda şevklendiriyor, mutlu ediyor.
e, çok teşekkürler. Yüreğinize, elinize, emeğinize sağlık. Aşk ile.
Ben çok teşekkür ederim. Ee, sevgili Kırkısraklı halkına, izleyicilerinize selam ve saygılarımı iletiyorum.
Sağ olun, yüreğinize sağlık.